Merhabalar, İsmail Küçüker Klinik'ten ben Doktor Ünzile Seyman Civelek, dermatoloji uzmanıyım. Biraz size cilde bakış açımdan bahsedip sonrasında mezoterapilerden bahsetmek istiyorum. Cilt bizim en önemli giysimiz gerçekten. Ve ben şunun peşindeyim, sizi değiştirmeden, bir başkası yapmadan yaşınızın en iyisi nasıl olursunuz? Cilt kalitesini nasıl artırırım? Sizi başka birine dönüştürmeden neler yapıyorum? Bunu anlatmak istiyorum. Ee, ilk anlatmak istediğim uygulama mezoterapi uygulamaları. Mezoterapi nedir, ne için kullanırız, ne işe yarar, nasıl yapılır? Biraz bunları konuşalım. Ee, mezo, e, orta demek, terapi de bildiğiniz gibi tedavi anlamında Latince açıklaması orta tedavi. Yani derinin orta tabakasına enjeksiyon yolu ile verdiğimiz her türlü tedavinin ismi mezoterapidir. Genelde hastalardan e, çok karmaşık sorular geliyor. Hocam işte ben mezoterapi istiyorum, şunu istiyorum, bu aşıyı istiyorum falan. Aslında bunların hepsinin adı mezoterapi, derinin orta tabakasına yapılan enjeksiyon yöntemi demektir. Biz burada neyi amaçlıyoruz? yirmili yaşlarda artık bizim yavaş yavaş hyaluronik asitimiz, kolajenimiz azalmaya başlarken e, derimiz e, nemini kaybediyor, elastikiyetini azal, artık azalmaya başlıyor. E, ve yavaş yavaş yaşlanma sürecine giriyoruz. otuzlu yaşlarda bu e, ivme alıyor ve daha da hızlanıyor. Biz işte bu konuda destek sunmaya e, çalışıyoruz aslında. Genelde hastalar korkuyorlar. Hocam erken ya, buna başlamak için biraz daha beklesem mi, daha zamanı var mı gibi sorular geliyor. E, aslında size e, şöyle söylüyorum. Süreceğiniz bir kremin etkisini çok çok daha fazla alacağınızı düşünün. Daha böyle parlak olmak için, daha nemli, işte daha elastik bir cilt için biz bu uygulamayı yapıyoruz. Peki içerisinde neler var? Bunun içerisinde hyaluronik asit var. Hyaluronik asit bizim cildimizi nemli tutan en önemli maddedir. Kendi ağırlığının bin katı kadar su tutar ve bu şekilde nemli bir cilde sahip olursunuz. Sonra artık hepimizin bildiği kolajenin yapı taşına giren amino asit ve peptitler var. Biz hazır malzemeyi veriyoruz çünkü artık neydi? Azalmaya başladı. Cilt bunları kullanarak yeni kolajen sentezliyor ve çoklu vitaminler var içerisinde. Ee, bu, bunlar sayesinde de cildimiz beslenmiş oluyor. Biz bunları genellikle üç ya da dört seans şeklinde yapıyoruz. iki haftada bir yapıyoruz. Burada bizim seans sayımızı belirleyen sizin cildinizin kalitesi, yaşınız gibi durumlar oluyor. Kişiye göre e, uygulama e, miktarı değişkenlik gösterebiliyor. E, bu sizi değiştirmez, başka biri yapmaz, e, ifadenizi etkilemez ama daha canlı, daha sağlıklı, daha parlak bir cilt imkanı sunar. E, bu nedenle mezoterapi uygulamalarından hiç çekinmeden rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Hatta deri kalitesini artırmak için ilk ne yapmalıyım hocam, ne yapayım derseniz yıllık bakım gibi bunu alışkanlık halinde yaptırmanızı öneriyorum.